Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Umarım günleriniz güzel geçiyordur. Kendinizi keyifli, dingin ve sakin hissediyorsunuzdur. Bugün sizlerle beraber aklımdaki kişinin en derin bilinçaltı, duygu ve düşünce okuması yapacağız. Biraz daha bilmediğimiz noktaları aydınlatabilmek, biraz daha derinlere inmek adına elimizden geldiğince tarot kartlarıyla beraber sizlere rehberlik etmeye çalışacağım. Kolektif bir açılım olacak. Böyle bir açılımda enerjiyi desteğiyle bölmeyi hiç istemedim. Tamamen tek bir açılıma odaklanmak açısından. Umuyorum ki aklınızdaki kişiyle alakalı bilmediğiniz, farkında olmadığınız ya da farkında olsanız da belki emin olamadığınız bir noktada sizi aydınlatır bu açılım. Şimdiden tüm dinleyicilere de teşekkür ediyorum. Evet, hep beraber bir başlayalım. Aklımızdaki kişinin bilinç altında bize dair hangi düşünce kalıpları var? Muhtemelen bastırdığı, çok gün yüzüne çıkarmak istemediği ya da size yansıtmak istemediği, sözle çok fazla söylemediği, eylemle çok fazla ortaya çıkarmadığı, daha geri planda tuttuğu düşünce kalıpları olacak zaten bunlar. Tabii ki bunların içinden bazıları hissettiğiniz bir şekilde hani tahmin edebildiğiniz şeyler olabilir. Bazıları hiç tahmin etmediğiniz, hissetmediğiniz şeyler olabilir. Bakalım hep beraber neler duyacağız bugün. Evet, her şey olduğu gibi tarafsız okumaya niyet edelim bugün. En tarafsız haliyle. Tamamen gelen akan bilgileri okumaya niyet ediyorum. Ama buraya 3 tane kart seçmişim. Ben 2 zannediyordum. Demek ki burada karmaşık bir durum olabilir arkadaşlar.
Evet, şimdi hep beraber başlayalım. Karşımızdaki kişinin bilinçaltında bizimle alakalı neler var? Şimdi bir kere bu kişi sizi kaybetmekten, sizinle bir yıkım, bir bitiş yaşamaktan bilinçaltında korkan bir kişi arkadaşlar. Ve bu konuda kendini oldukça çaresiz hisseden bir kişi. O yüzden de bir takım konuşmaları ya da işte sorunları, ufak tefek şeyleri kesinlikle erteleyen bir kişi bu. Yani mesela bir sorun var, bundan kaçıyordur veya tam bir şey konuşacaksınız, ortadan kayboluyor. Veya işte bir ortadan kayboluyor, uzun süre yazmıyor, sonra tekrar geri geliyor ki bu sayede hani bir bitiş konuşması yapmaktan ya da bir sorunla yüzleşmekten kaçınan, olayın hep böyle hani nasıl söyleyeyim size, hep olayın işin kaymak tarafında olan, yani güzel tarafında olan, acı kısmı geldiğinde ortadan kaybolan bir tutum sergileyen bir kişi. Birazcık bu değnek konusuyla beraber ertelediği şeyler olduğunu gösteriyor bana, bilinçaltına ittiği. Yani mesela bir takım ufak tefek şeyleri farkında ama ne yapıyor? Görmezden geliyor. Yani sizin mesela sabrınızın dolduğunun farkında, bunun sinyallerini alıyor ama yokmuş gibi davranıyor. Kendini böyle bilinçaltında bir takım böyle çaresiz hissettiren ya da nasıl söyleyeyim, böyle bir büyük bir sorunla karşılaşırsam bunu çözemem diye düşünen, çok fazla bu konuda aslında gücü olmadığını düşünen, o yüzden de biraz böyle bitişlerden, tartışmalardan, sorunlardan kaçınan, bu kaçınmanın altında aslında ciddi anlamda büyük bir korku yattığı gözüküyor arkadaşlar burada. Evet, kesinlikle sizi bu şekilde bu kişi elini tutabileceğini zannediyor. Bakın bilinç kartıyla beraber geldi. Yani bilinçte kadın figürü, kesinlikle bir kadın imajı var ve bu kadın imajı ciddi anlamda bilinçaltına bastırılmış, itilmiş. Yani sizden aldığı dışı enerjiler biliyorsunuz ki bilinçaltı kodlarda da okunuyor. Bilinçaltımızdaki bir takım uyarı sinyalleriyle de eşleşen bir durum. Sizden aldığı enerjileri bir imajinasyon, yani bilinçaltında da bir imajinasyon haline bu kişi sizi getirmiş olabilir. Yani siz hiç farkında olmadan, hiç haberiniz olmadan bu kişi sizi aslında bir idealize etmiş olabilir mesela bilinçaltında. Ya da şimdi bilinçaltında yalnız kişinin kendi zihninin algıladıkları sizinle örtüşebilir, örtüşmeyebilir. Yani mesela %60 sizinle örtüşebilir, %40 birazcık kendi algıladığı şekilde sizin huyunuzu, karakterinizi, enerjinizi biraz şekillendirmiş de olabilir. Ama Bir kadın figürü, bir kadın portresi aslında çizmiş bilinçaltına ve bu kadın portresini kaybetmemek adına da böyle kendini geri çeken, çıkmazlara sokan, biriktiren, erteleyen, bilinçaltına daha da iten bir duruşu var gerçekten. Kesinlikle sizi çok kaybetmek istemiyor bu kişi. Hatta sizi dediğim gibi bu kişi biraz içselleştirmiş bile olabilir arkadaşlar. Yani siz hiç farkında olmadan böyle kafasındaki içinde bir yerlerde idealize etmiş bir kadın imajinasyon, bir imaj haline getirmiş bile olabilir yani. Şimdi bakalım. Evet, bakın bir imparatoriçe. Yani bence bu kişinin zihninde siz, hayalimdeki kadın demeyeceğim ama anlatmak için hani çok abartılı bir kelime aslında ama size biraz daha örnek verebilmek için o kelimeyi kullanacağım. İdealize etmiş arkadaşlar siz için. Hepimizin içerisinde bilinçaltında bir yerlerde beklediği özelliklerdeki kadın ve erkek olayı, olgusu vardır. Bir şekilde izlediğim filmlerden, yetiştirilme tarzından, işte ilk anne, ilk baba figürleri vesaire yani. Ama İmparatoriçe kartı bana bunun devamında gerçekten de bunu anlatıyor ki karşı taraf biraz sizi kendi zihninde görmek istediği gibi bile görüyor olabilir. O yüzden sizi çok fazla aslında bağlılık, bağımlılık çalıştırdı. Çok fazla sizi imajine ettiği için de sizden kaçınan bir figür gibi de dışarıya bu yansıyor olabilir. Bakın bir içe dönüş kartıyla beraber geldi. İçsel olarak sizi bu kişi çok fazla düşünen bir kişi. Çok fazla kendi içinde kendine göre, kendince düşünen bir kişi ve sizinle kendi bilinçaltında bir dünya kurmuş bir kişi arkadaşlar bu. Yani sizinle bir şeyler hayal ediyor, sizinle kendi iç dünyasında bir şeyleri paylaşıyor. Hani o içindeki kadını hatta bazen hani Leyla hikayesi gibi bazen sizi kendinizi bile, yani varlığınızı bile unutuyor olabilir. Çünkü sizin kendi hayaliniz ve kendi imajinasyonunuzla o kadar özdeşleşmiş ki bu kişi. Gerçek dünyada sizinle iletişim kurmayı bile unutuyor olabilir. Yani hani baktığınızda sizinle hiç alakası yok gibi. Hiçbir şey sizle paylaşmıyor. Yalnız kaldığı zamanlarda bile belki sizle iletişim kurmuyor. Çünkü kendi bilinçaltında ve kendi iç dünyasında zaten sizin hayaliniz ve sizin imajinasyonunuzla bir dünya kurmuş arkadaşlar bu kişi. Ve belki onunla kafasının içindeki o siz olan kadınla bir şeyleri düşünmek, paylaşmak kendi içinde ona kendini daha rahat hissettiriyor olabilir. Daha kolayına geliyor olabilir bu durum. Ama bir dünya kurmuş sizinle bu kişi dediğim gibi. Kafasındaki bu imajinasyon sizinle örtüşüyor mu? Bence büyük ölçüde örtüşüyor gelen kartlarına bakacak olduğumda. Ama illaki kendince şekillendirdiği noktalarda vardır. Çünkü biliyorsunuz ki hiçbir şeyi yalın olduğu gibi kendi bilincimize almıyoruz. Bir süzgeçten geçiriyoruz her şeyi.
Evet, çok fazla zihin çalıştırıyor. Zaten iyi ki de bilinçaltı diye bakmışız yani. O kadar çok bilinç çalıştırıyor ki sizinle alakalı bu kişi. Her şeyi kendi zihninde yaşıyor gibi sanki arkadaşlar kartlarında. Sizinle olan mevzularını mesela kendi kendine bilincinde bir konuya varıyor. Kendi kendine yargılıyor, kendi kendine senaryo çiziyor, kendi kendine başlatıyor, kendi kendine bitiriyor. Biraz böyle bir enerji var burada. Ama sizinle alakalı bu kişi ya bir acı duymuş, duyuyor ya da geçmişte duyduğu bir kaybetme, bir kayıp, bir sıkıntı, dert acısını sizinle özleştiriyor olabilir kendi zihninde. Çünkü biliyorsunuz ki hep herkes bizim için de geçerli. Bu herkes zihninde birilerini bir şeylerle özdeşleştiriyor. Bunun ister farkında olun ister olmayın. Aynı şekilde karşı taraf da sizin için öyle. Yani aklınızdaki kişi de siz kendi zihninizde bir şeylerle muhakkak ki özdeşleştiriyorsunuzdur. Olmaması mümkün değil zaten. Olumlu veya olumsuz. Birçok olumlu da olumsuz da vardır yani illaki. Burada zaten açık bir şekilde zihin çalıştırdığı gözüküyor. Çok fazla sizinle ilgili düşüncelere sahip. Çok fazla düşünüyor da olabilir. Kutsal Adam kartıyla beraber biraz böyle sizi kendi içinde gizleyerek, saklayarak, biraz böyle gizemli, sırlı bu durumu yaşamayı seviyor olabilir. Kendini böyle hani kendi iç dünyasında, kendi zihninde kutsal erkek, kutsal kadın, kutsal bir aşk, gizemli bir hayal. Bunu böyle bu tarzda böyle yaşamayı seviyor olabilir. Hani size biraz şimdi tuhaf gelebilir bu yaptığım yorum ama hani tehlikeli bir şey gibi de gözükebilir ama burada biraz masumane de bir şey var aslında. Çocukken hepimizin yaptığı hayal, kurduğu hayaller gibi de bir enerji, bir algı var. Yani biraz böyle kendi iç dünyasında, kendi o hani kimseye açmak istemediğimiz özel alanını kendi içinde, kendi kendine sizinle paylaşan bir hali var. O yüzden de dış dünyada sizinle size çok fazla ihtiyaç duymuyor olabilir mesela bu kişi arkadaşlar. Çünkü diyor ki ben kendi zihnimde zaten alıyorum, yani besleniyorum oradan zaten diyor. Bakalım bir anahtar. Evet, hatta bilinçaltı sizi kendini bir koruma psikolojisine alıyor. Yani kendini sizden koruyan, kendini savunan, hani kendi kişiliğini, benliğini hemen bir savunan, size zıtlaşan bir hale geliyor. Çünkü burada sizin onu fark etmenizi istemiyor arkadaşlar bu kişi bilinçaltında. Bakın çok net bir şekilde şu anahtarı elinize almanızı istemiyor. Çok açık bir şekilde burada bu var. Yani o zihninin kapısını, o odasını, o gizli kapısını açmanızı istemiyor. O yüzden de sizden uzak duruyor olabilir, ters davranıyor olabilir. Yani size karşı anlamlandıramadığınız davranışı her neyse onu muhtemelen bu anahtarı size vermemek adına yapıyor çok net bir şekilde.
Ve muhtemelen de arkadaşlar yani size bir şeyleri fark ettirmek istemiyor. Biraz geri çekilmesi, biraz kendiyle alakalı şeyleri çok açmaması ya da mesela çok gereksiz yere size çok tepkiler veriyorsa, çok gereksiz yerlerde savunmaya giriyorsa kendini, hani sizden ona bir zarar gelmemesine rağmen, ona bir suçlama yapmamanıza rağmen, yargılamamanıza rağmen kendini böyle diyorsanız ki yani herkes en belki güvenemeyeceği, hani en yeni tanıdığı insanlara karşı bile kendini bazı konuları açarken bana bu kadar savunmaya geçmesi, bana bu kadar böyle uzak karşıt durması, istese çok yakın durabilmesine rağmen bunu yapmaması anlamsız, tuhaf diyorsanız muhtemelen bu anahtarı, işte bu kilidi sizin bulmanızı istememesinden kaynaklı. Burada şöyle bir durum da olabilir. Yani siz bir şeyleri keşfettiğinizde, fark ettiğinizde o hayalinde kendi kafasında kurduğu kişiyi, imajinasyonu bozacağınızdan korkuyor olabilir. Bunlar evet biraz tuhaf gibi gelebilir. Çok ilkel düşünce ve duygular gibi gelebilir ama psikolojide var maalesef ki arkadaşlar. Yani o zihindeki, bilinçteki kendi imajinasyonunu bozmak istememesi, kendi düşündüğü gibi, kendi yarattığı gibi kalmak istemesi ve bilinçsizce orayı korumak istemesi aslında çok da ilkel bir duygu olsa bile çok doğal bir içgüdü olduğunu da size söyleyebilirim. Yani karşınızdaki insanın zihninde sandığınızdan çok daha fazla bence yer kaplıyorsunuz. Hatta dediğim gibi sizi sandığınızdan çok daha fazla düşünüyor. Yalnız kaldığında sürekli kendi kafasının içinde sizinle konuşuyor olabilir. Hatta dediğim gibi bazen sizin kendi, yani <laughs> gerçekteki realitenizi bile unutuyor olabilir. Belki sizinle hiç iletişim kurmuyor ama kendi kafasında zaten sizinle o anda bir şeyler konuşuyor oluyor olabilir. Hatta bazılarınız için, bu hepiniz için kesinlikle olmayacaktır bakın. Yani bunu çok abartan, çok fazla mesela içe kapanık bir el enerji olanlar varsa, biraz daha iç dünyasında yaşamayı seven karakterler için de sizi böyle nasıl söyleyeyim, kendi kafasında sizinle kurduğu hayal dünyası gerçekten daha çok onu beslemeye başlamış ve onu daha çok sevmeye başlamış bile olabilir. Yani şimdi siz bunun artık olumlu yönünü veya olumsuz yönünü kendinize göre alabilirsiniz. Olumlu tarafları da olabilir bu durum sizin için. Olumsuz tarafları da olabilir. Tabii ki bu anlattığım şeylerin şiddet ve derecesi dediğim gibi kişiden kişiye, partnerden partnere değişecektir. Hepiniz de aynı şiddette olmak durumunda değil bu arada arkadaşlar. Yani hepinizi de aynı senaryonun içerisinde tabii ki mahkum etmek istemem. Peki bakalım yani tam olarak nasıl bir karakter o dişi enerji, o kafanın içindeki dişi model diyelim ya da hangi karakterleri ön plana çıkıyor? Biraz böyle tarif etmeye çalışalım. Bir para kraliçesi, yani maddi manevi her şeye sahip, güçlü, aynı zamanda elindekileri iyi kullanmayı bilen, belli bir yetkiye, belli bir güce sahip. Şimdi kraliçe kartları zaten her zaman bir yetkiye sahip kartlardır. Kraldan önceki kartlar olduğu için. Bir şekilde güçlü, varlıklı. Hani varlıklı dediğim bilinçaltı düşüncesi nasıl olabilir? Her şeye gücü yetebilen bir kadın ya da hiçbir eksiği olmayan bir kadın imajinasyonu olabilirsiniz bu kişi için.
Evet, yani karşı taraf için biraz böyle arkadaşlar, özür diliyorum, kamerayı oynattım. Biraz böyle onun için hep böyle bir fırsat, bir müjde, bir yenilik, her zaman yeni bir tohumu filizlendirebilecek enerjiye sahip. Yani her an yeniden başlayabilir. Her an sizinle hani yeni bir hayal kurma, yeni bir hayalin içine girme, farklı bir hayalin içine girme. Yani hep konsept değiştirebilir. Farklı farklı başlangıçlar, enerjiler yapabilir. Çünkü açık bir enerjide olan bir kadın imajinasyonu olabilir bu. Aynı zamanda fırsat veren, bolluk veren, imkan veren, şans veren, yani birçok anlamda eli açık ya da açık bir enerjide bir kadın imajinasyonu da bu olabilir aynı zamanda. Biraz böyle kendini korumasını bilen, kendini muhafaza etmesini bilen, dışarıya çok fazla açık olmayan, kendi halinde biraz da, kendi iç dünyasıyla çok fazla açık olmayan, biraz keşfedilmeye değer, kapılarını zor açan bir kadın da var burada. Hani kendini de böyle sizi gibi görüyor olabilir aynı zamanda. Yani ki onun da bir iç dünyası olan gizemli bir kadın. Şimdi burada kılıç üçlüsü biraz bana şunu anlattı. Kılıçların üçlüsü her zaman üçlü ilişki değil biliyorsunuz ki. Burada kalbe saplanmış 3 tane kılıç, işte bilinçaltını, zihni, yani bize kalbe sıkıntı veren neler vardır? O saplanabilen kılıç bilinçaltımızdır. Olumsuz düşüncemiz, bilincimiz, zihin çalıştırmamız. Yani böyle zihinsel kılıçları da burada sembolize eder bu kalbe saplanan 3 kılıç. Yani biraz böyle anlaşması da zor bir kadın arkadaşlar. Bu onu söyleyeyim. Zihinde imajine ettiği kadın da anlaşması çok da kolay olmayan, onun da kendi içinde zor yanları olan, kapalı yanları olan, belki de aklınızdaki kişi böyle bir kadın figürünü daha çekici buluyor olabilir. Hani zor. Bazı kapıları açması zor. O yüzden sürekli onunla kendi zihninde kendine benzeştirdiği için onu, o figürü, sürekli ona cebelleşen, sürekli onu açmaya çalışan, fethetmeye çalışan, işte böyle kendi içinde böyle biraz böyle kendi kendine nasıl söyleyeyim, bir takım şeyler yaratmış olabilir bu kişi. Bu şekilde kendiyle sizi benzeştirmiş, örtüştürmüş de olabilir diye düşünüyorum açıkçası. Bir de aşk destesinden bakalım hangi enerjiler size karşı. Ben şimdi şunu merak ettim. Baskın olan enerjiler neler? Tutku mu, arzu mu, özlem mi, beğeni mi, sevgi mi, hoşlantı mı, merhamet mi? Nasıl enerjiler barındırıyor? Onları da bir görmek istiyorum.
Çok özel buluyor sizi arkadaşlar. Çok farklı buluyor. Yani sadece siz. Siz, başka hiç kimse onun algısına ve dünyasına size benzemiyor. Benzersiz ve farklı bulma. Ruh eşi olduğunuzu bile düşünüyor olabilir. Ruhsal olarak kendine sizi çok yakın buluyor olabilir aynı zamanda. Yani biraz böyle sizi onu iyileştiren, iyi gelen, ciddi anlamda aşk ve sevgi tanımı olarak belki de yaptığı, yapabildiği tek kişi olabilirsiniz. Yani biraz sizi farklı ve özel bir yere zaten koymuş. Zaten bilinçaltı kartları hep buna yönelikti. Yani sizi kendi içinde bir yerlere, kafasının içinde bir yerlere koymuş, bir imajına etmiş zaten bu kişi. Hani bunu değiştirmek çok da zordur zaten, kolay da değildir. Hani o yüzden de kolay kolay da bunun değişeceğini zannetmediğim için çok böyle bu kişiyle alakalı bence korkulara kapılmanıza gerek yok. Yani mesela beni düşünüyor mu düşünmüyor mu gibi ya da işte onun için özel miyim değil miyim gibi, beni unuttu mu unutmadı mı gibi, işte özlüyor mu özlemiyor mu gibi endişe çalıştırmanıza bence çok mahal yok. Zaten bu kişi çoğu zaman, hatta belki de her an zaten sizinle kafasının içine dediğim gibi farklı bir yere oturmuşsunuz. Bu kişi için dediğim gibi bunu kolay kolay değiştirmesi de çok fazla mümkün görünmüyor arkadaşlar. Evet, bugünkü bilinçaltı okumamız böyle oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz de beğeni butonuna basmayı ya da yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Böyle bir ara ara bilinçaltı okuması yapsak sanki iyi olacak gibi diye düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar.